Dostlar selam, ben Emre Gözel. Bu videoda sizlere restoranlar için eski ve yeni yol arasındaki farklılıkları ve hangi yolu tercih etmeniz gerektiğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle bu eğitim serisine girmeden önce mantığı anlamanızı ve tercih edeceğiniz seçeneklerin neler olduğunuzu düzgün bir şekilde kafanıza oturtmanızı istiyorum arkadaşlar. Bir önceki videomuzda da hangi reklam platformlarını seçmemiz gerektiğini değindik. Bu videomuzda ise bu platformların bize sağladığı avantajlar neler ve eskiyle kıyaslandığı zaman nasıl farklılıklar yaratıyor, bunlara göz atacağız arkadaşlar. Vakit kaybetmeden videoya geçelim ve hangi seçenekler bizler için daha uygun, hangi seçenekler bizlere daha çok para kazandıracak, bunlara adım adım değinelim. Bu arada videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmında soru ve görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Son olarak sizler için oluşturmuş olduğum beş adımlık reklam şablonum var. Bu reklam şablonuna aşağıdaki linkten ücretsiz bir şekilde erişebilir ve ilk bin kişinin erişimine açılacak olan bu reklam şablonuna şu anlık ücretsiz bir şekilde erişim sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu reklam şablonları sizlerin eğer reklamları sıfırdan kuruyorsanız ya da reklamlarınızı başarıya götürme konusunda sorun çekiyorsanız bu birebir rehber niteliğinde olacaktır arkadaşlar. Aşağıdaki linkten buna ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ilk olarak gelin hangi platformlarda restoran reklamları kullanılabilir bunlara bakalım arkadaşlar. Restoran reklamcılığı geleneksel medya için televizyon, radyo ve gazete diye yıllardır bilmiş olduğumuz şeylerde restoran reklamları yayınlanabilir. Ve dijital medyada ise sosyal medya, web siteleri ve dijital reklamcılık gibi alanlarda bu platformlarda reklamlarınızı yayınlayabilirsiniz restoranlar için. Ama burada şöyle bir sorun var ki hangisi bizim için daha avantajlı olacak, hangisi bizim için daha dezavantajlı? Yani hangisini kullanmalıyız, hangisini kullanmamalıyız? Bizim aslında aradığımız bu videodaki cevap bu arkadaşlar. Şimdi gelin bir sonraki slaytımıza geçelim. Öncelikle eski yol, geleneksel medya, televizyon, radyo, el ilanı, gönderi öne çıkarma gibi seçenekleri söyledik. Burada gönderi öne çıkarmayı ekledim. Çünkü arkadaşlar evet gerçekten birçok işletmenin yapmış olduğu ya da birçok kişinin yapmış olduğu hata bu. Eğer reklam çıkıyorsanız Instagram'da, Facebook'ta gönderiyi öne çıkararak hiçbir yere varamazsınız arkadaşlar. Gönderiyi öne çıkardığınızda call to action butonunuz olmaz. Herhangi bir orada teklifiniz olmaz. Hiçbir şekilde sizlere o reklam yarar sağlamaz arkadaşlar. Facebook Business Manager'da yaptığınız bir sürü ayarlama, hedeflemeden reklamınızın insanların karşısına nasıl çıkacağını belirlediğiniz ve hangi hedef kitleye belirlediğinizle ilgili yapacağınız bütün ayarlamaların hiçbirini gönderiyi öne çıkarak ulaşamazsınız. Sadece gönderiyi öne çıkararak bulunmuş olduğunuz fotoğrafı daha fazla kişiye göstermiş olursunuz arkadaşlar. O yüzden bunu buraya eklemek istedim ve eski yol geleneksel medyaya ben bunu da dahil ediyorum arkadaşlar. Gönderiyi öne çıkararak eğer işletmenizin reklamlarını yapıyorsanız ya da bir firmanızın reklamını yapıyorsanız, kişisel olarak kendi reklamınızı yapıyorsanız bir yere kadar gelebilirsiniz arkadaşlar. Ama kesinlikle ama kesinlikle Gönderiyi öne çıkararak ölçekleme konusunda çok büyük problemler yaşarsınız ve güzel sonuçlar, bak paralar kazanabilirsiniz, bu konuda hiçbir sıkıntı yok ama paranızı ölçekleme konusunda, daha da arttırma konusuna hiçbir şekilde çıkamazsınız arkadaşlar. Çünkü doğru hedef kitleye çıkmıyorsunuz ve doğru tekliflerle, doğru butonlarla çıkmıyorsunuz arkadaşlar. Doğru ayarlamaları yapmıyorsunuz. Arka planda gönderi öne çıkarak yaptığınız reklamların takibini yapamıyorsunuz arkadaşlar kesinlikle. Çünkü siz orada Facebook'un kurmuş olduğu kolay bir şekilde insanların karşısına daha fazla göstermesi için emir veriyorsunuz. Ama panelden yaptığınız ayarlamalarda nasıl bir sonuç almak istiyorsunuz bunu birebir sizlere belirtiyor ve bunu belirleyerek nasıl bir dönüşüm almak istediğinizi seçiyorsunuz. Bu yüzden gönderi öne çıkarma artık eski bir yol diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim yeni yolumuz dijital reklamlar arkadaşlar. Burada arkadaşlar televizyon, radyo gibi istasyonlara, kanallara reklamlarımızı yayınlaması için veriyoruz. Fakat yeni yolda, yeni dijital paz-, dijital pazarlamayla reklamcılık yolunda T V istasyonunu, radyo istasyonunu bizler kuracağız arkadaşlar. Yani burada televizyon biziz, radyo biziz ve kendi reklamlarımızı yayınlıyoruz ve her şeyde özgürüz. Yaptığımız tüm hamleler ve toplamış olduğumuz hedef kitleler bize ait arkadaşlar. Geleneksel medyada, yani eski medyada, televizyon, radyo gibi medyada hedef kitlenizin neler yaptığını ve doğru hedef kitleye ulaşıp ulaşmadığınızı kesinlikle test edemezsiniz. Ama artık televizyon biziz ve radyo biziz ve istediğimiz şekilde bu istasyonu kurabiliriz ve takibini yapabiliriz arkadaşlar. Ve eski medyanın yeni medyayla arasındaki en büyük farklardan biri bu takip ve ölçekleme olabilir arkadaşlar. O yüzden burada dediğimiz gibi televizyon ve radyo istasyonunu biz kuracağız arkadaşlar. Peki nerede kuracağız bunu? Facebook ve Instagram'da. İçeriklerimiz neler olacak? Fotoğraflar, anketlerimiz, eğlence amaçlı paylaşmış olduğumuz, insanların zaman geçirmesi için paylaşmış olduğumuz içerikler, işte restoran reklamı eğitimi olduğundan dolayı bu. Neler yapabiliriz mesela? Sunmuş olduğumuz hizmeti hazırlarken videolar çekebiliriz, süreci çekebiliriz, o yemeğin nasıl o sofraya ulaştığını çekebiliriz gibi gibi arkadaşlar. Çeşitli eğlenceler oluştururuz, bunları çekeriz. İnsanların ilgisini çekecek içeriklerle sizin kurmuş olduğunuz televizyon, radyo istasyonunda o insanları çekebilirsiniz arkadaşlar. Son olarak üçüncüsü ise abone, müşteri listelerinizde bunları toplarsınız ve doğrudan onlara pazarlama sürecini başlatırsınız arkadaşlar. Yani burada yapmış olduğumuz Facebook ve Instagram'da ilk olarak biz insanların karşısına çıkıyoruz. Daha sonra düzgün bir şekilde içerikler üreterek o insanları eğlendiriyoruz. O insanların bizim kanalımızda zaman geçirmesini sağlıyoruz. Daha sonra onları müşteri haline, abonemiz haline getirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Burada dediğim gibi bütün takip süreçlerini bizler takip edebileceğiz. Çünkü geleneksel medya gibi değil. Artık biz kendimiz istasyon sahibiyiz. Biz kendimiz kanal sahibiyiz ve bu yüzden bütün ayarlamaları, her şeyi biz kendimiz yapabileceğiz arkadaşlar. Restoran reklamlarında gerçekten bu çok işinize yarayacak. Çünkü hangi müşterinin sizin yemeklerinize, sizin sunmuş olduğunuz hizmete ilgi gösterdiğini buradan birebir ölçebilecek. Eğer sizinle ilgili doğru düşünceleri, olumlu düşünceleri varsa sizleri takip ettiğini anlayabileceksiniz arkadaşlar. Ve gerçekten reklamları çıktığınız aşamada da bunların takibini yaparak, doğru bir şekilde kurduğunuz zaman doğru takibini yaparak güzel paralar kazanabileceksiniz arkadaşlar.
Şimdi gelelim eski yol neden para israfı arkadaşlar? Bu sorunun cevabına. Hedef kitleye ulaşma konusunda bizlere sorun yaşatıyor. Maliyet konusunda bizlere büyük bir külfet bindiriyor. Ölçülebilirlik arkadaşlar en önemli şeylerimizden bir tanesi. Ölçülebilme konusunda ve ölçeklenme konusunda bizlere problem yaratıyor ve etkileşim oranını biz kesinlikle ölçemiyoruz ve kaç kişiye ulaştığını, işte kimlere hitap ettiğini hiçbir şekilde ölçemiyoruz arkadaşlar eski yolda ve yayılma hızını, yayılma hızının kalitesini bilemiyoruz arkadaşlar. Bu aşamada eski yol bizler için para israfı. Peki gelelim bu birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci madde diye belirttiğimiz alanları tek tek incelemeye arkadaşlar. Hedef kitle neden eski yolda avantajsız ve yeni yolda daha avantajlı? Gelin buna bakalım arkadaşlar. Dijital reklamlar hedef kitleye daha doğrudan ve ölçülebilir bir şekilde ulaşma imkanı sağlar. Örneğin Facebook Ads yani Facebook reklamları gibi dijital platformlar demografik özelliklere göre hedeflenen reklamlar sunar. Yani insanların davranışlarına ve demografik özelliklerine göre arkadaşlar bir hedefleme yapabilir ve doğru kitleye ulaşabilirsiniz. Örneğin diyelim ki şu şu mahallede oturan insanlara benim reklamımı çık. Yani bu restoran reklamı olduğumuz için bizlere çok avantaj sağlayacak. Şu şu posta koduna sahip olan insanlara benim reklamımı çık. Şu davranışı gerçekleştiren insanlara benim davranışım, davranışımı çık. Örnek verelim. Benim restoran reklamlarıyla ilgili bir sitem var ve örnek verelim tavuk yemeğim var arkadaşlar. Tavuk yemeğine tıklayan insanlara tekrardan reklam çık ve buna özel bir indirim yap ve bu insanların bana gelmesini sağla gibi butonlar koyacağız gibi emirler vereceğiz arkadaşlar. Bu gibi şeyler bizlerin daha kolay hedef kitleye ulaşmamızı sağlayacak. Ya da bunu şu şekilde kurgulayabiliriz. İşte önümüzdeki hafta için doğum günü olanlar için doğum günü partisi teklifi hazırlarız ve restoranınıza o insanları çekmek için belirli teklifler oluşturursunuz ve o hafta doğum günü olan insanlara sadece Facebook onu gösterir ve az bütçeyle çok fazla insana ve doğru insana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Doğum günü partisi düzenleyen bir restoran sahibiyseniz sürekli bu insanların karşısına çıkarak kendinizi hatırlatabilir ve o insanlar sizden rezervasyon yapmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim geleneksel reklamlara. Geleneksel reklamlar belirli bir alanda veya bölgede yayınlandığı için hedef kitleye ulaşma konusunda sınırlıdır arkadaşlar. Ve hedef kitleye ulaştığınızda doğru mu yanlış mı bilemezsiniz. Diyelim ki billboardlara reklamınızı astırdınız. Şimdi o billboardlardaki reklamı gören insan yetmiş yaşında biri de olabilir, on iki yaşında biri de olabilir. Siz bunu hiçbir şekilde ayırt edemezsiniz. Ama yeni nesil pazarlamada, dijital reklamlarda dersiniz ki benim reklamımı otuz ile otuz beş yaş arasındakiler görsün, daha da kimse görmesin. Siz bunu belirleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi dijital olmayan yani geleneksel pazarlamada, geleneksel reklamlarda bunu asla yapamazsınız arkadaşlar. Gelelim ikinci maddemize. Bizim için en önemli konuların başında gelen maliyet konusu arkadaşlar. Dijital reklamlar geleneksel pazarlamalara, reklamlara kıyasla genellikle daha uygun maliyetlidir. Özellikle küçük işletmeler için dijital reklamların bütçe açısından daha cazip olduğu görülmektedir arkadaşlar. Geleneksel reklamlar, bölgesel T V reklamları veya bölgesel gazete reklamları gibi bölgesel reklamlar için uygun bir seçenek olabilir. Ancak genellikle dijital reklamlardan daha yüksek bir maliyete sahip arkadaşlar. Kesinlikle burada hem kontrol bizim elimizde olmuyor hem de maliyeti yüksek oluyor arkadaşlar. Çünkü bir televizyon kanalına ya da bir radyo kanalına çıkmak gerçekten oldukça külfetli ve hiçbir sonuç vermiyor. Sonuç veriyor ama Sandığınız kadar, dijital reklamlar kadar kesinlikle sonuç veremiyor ve bunun takibini yapamıyorsunuz arkadaşlar. Reklam veriyorsunuz ve o insanlar sonuçları doğru insanlara gösterdi mi, doğru kitle geldi mi ya da kaç kişi geldi sizin restoranınıza o reklamlar sayesinde, bunların hiçbirini ölçemiyorsunuz. Hem maliyetiniz daha fazla hem de yanlış bir stratejiyle gitmiş oluyorsunuz. O yüzden burada hem maliyetimizin arttığından dolayı eski yol bizler için dezavantajlı arkadaşlar. Gelelim üçüncü maddemize, ölçülebilirlik arkadaşlar. Dijital reklamlar reklam kampanyanızın performansını ölçmek için bir dizi ölçüm aracı sunar. Örneğin Google Ads veya Facebook Ads gibi platformlar reklamların tıklama oranlarını, dönüşüm oranını ve diğer metrikleri ölçmek için araçlar sunar. Yani az önce dediğim gibi arkadaşlar, sizlerin o insanları takip edebilmeniz için ve o doğru hedef kitleye ulaşıp ulaşmadığınızı ölçebilmeniz için sizlere belirli araçlar sunuyor dijital reklamlar. Ama geleneksel medyada böyle mi? Gelin bakalım. Geleneksel reklamların etkililiği ölçülmesi daha zordur ve kampanyanın başarısını ölçmek için çoğu zaman anketler veya müşteri geri bildirimleri gibi manuel yöntemler kullanılır. Yani düşünsenize, hem reklam veriyorsunuz hem de doğru olup olmadığını, düzgün sonuçlar verip vermediğini ölçmek için bir de anket için insanları yoruyorsunuz ve anket için çalışmalar yapıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten oldukça külfetli ve oldukça işe yaramaz arkadaşlar geleneksel medya. Gelelim dördüncü maddemize. Etkileşim arkadaşlar. Dijital reklamlar potansiyel müşterilerle etkileşime geçmek için daha fazla fırsat sunar. Örneğin dijital reklamların birçok türü tıklanabilir ve hedeflenen web sitesine veya ürün sayfasına yönlendirilebilir. Yani aynı an, aynı şekilde aynı anda o insanların etkileşime geçmesi ve ürün ya da hizmetinizle temas haline geçmesini sağlayabilirsiniz. Ama geleneksel reklamlarda geleneksel reklamlar müşterilerin etkileşim kurmasını sağlamak için daha az fırsat sunar ve genellikle bilgilendirici ama pasif bir iletişim şeklidir. Arkadaşlar burada dediğimiz gibi yani kitlenin aynı anda harekete geçmesini sağlamak için herhangi bir hareket yapamıyorsunuz. Ben gördüğüm televizyonda sizin reklamınızı gördüm ve buna etkileşime geçmem için herhangi bir sebep, herhangi bir kolaylaştırıcı unsur yok. Ama telefonda bunu gördüğüm zaman tek bir tuşla sizin sayfanıza gidebilir ya da sizinle iletişim kurabilirim. Kafamdaki soru işaretlerini sizlere sorabilirim arkadaşlar. Bu aşamada da eski yol bizler için yine para israfı olmaya devam ediyor arkadaşlar. Gelelim beşinci maddemize. beşinci maddemiz ise daha fazla insana ulaşmamız için önem arz eden yayılma hızı arkadaşlar. Dijital reklamlar geleneksel reklamlardan daha hızlı bir şekilde yayılabilir ve daha geniş bir kitleye ulaşabilir. Özellikle sosyal medya platformları reklamların viral olarak yayınlamasına olanak tanırken geleneksel reklamların bu tür bir yayılma hızı sağlaması zordur arkadaşlar. Dijital reklamlarda ulaşacağınız insan sayısını hem görebiliyorsunuz, hem doğru insanlara ulaştığınızı test edebiliyorsunuz, hem de az parayla daha fazla insana ulaşabiliyorsunuz. Ama geleneksel medyada medyanın, televizyonun istediği saatlerde ve istediği kadar kişiye doğru göstermesine olanak tanımıyor arkadaşlar. İnsanlar çoğu zaman reklam alanlarında, televizyonda reklamları izlemezler ama Facebook ya da Instagram'da bunlarla karşılaşmak zorundalar arkadaşlar. Eğer istedikleri içerikleri elde etmek istiyorlarsa bu reklamlardan geçmek zorundalar. Bu yüzden hem yayılma hızı konusunda hem de diğer saydığım dört madde, geride kalan dört madde konusunda Eski yol bizler için gerçekten para israfı arkadaşlar. O yüzden bir an önce işletmeniz ne olursa olsun, özellikle restoran reklamları için bunu söyleyeceğim. Ama işletmeniz her ne olursa olsun kendinizi bir an önce dijital platformlara, dijital reklamlara atmaya özen gösterin arkadaşlar. Biz de bu restoran reklamları eğitiminde yine kendimizi dijital atacağız ve dijitalde nasıl müşteri toplayabiliriz ve doğru müşterileri nasıl elde edebiliriz, bunlara bu videolarda değinmiş olacağız arkadaşlar. Ben bu videoda sizlere eski ve yeni yol arasındaki farkları ve neden eski yolu tercih etmemenizi anlattım arkadaşlar. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Son olarak sizler için hazırlamış olduğum beş adımlık reklam şablonunu almayı unutmayın. Bu reklam şablonu reklamlarda başarısız olanlar ve reklamlarını sıfırdan kuranlar için bir rehber niteliğinde. Aşağıdaki linkten ilk bin kişiye ücretsiz bir şekilde açılacak olan bu reklam şablonunu elde edebilir ve reklamlarınızı başarıya götürebilirsiniz arkadaşlar. Dinlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Sizler için oluşturmuş olduğum bu restoran reklamları eğitimini izleyerek kendi reklamlarınızı ve işletme sahibiyseniz, restoran işletmesi sahibiyseniz hem kendi reklamlarınızı hem de eğer freelancer olarak restoranlara hizmet veriyorsanız o vermiş olduğunuz şirketin, vermiş olduğunuz firmanın satışlarını arttırabilir ve bu şekilde kendinize bir gelir kapısı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.